Avucunu açmış, karşında duruyor peygamber.
Oktay İzgi, Sezgin Uludağ, Çağdaş Arslan, Mehmet Tuhal ve Serkan Çölkesen. Hakkari ve Mardin'de kalleşçe şehit edildi beşi. Mardin ve Van'da törenler düzenlendi şehit polisler için. Acılı eşler, yetim kalan çocuklar, analar, babalar gözyaşlarına boğuldu hepsi. Acının büyüğü ise memleketlerindeydi. Dokuz kardeşten sekizinciydi Mehmet Tuhal. Cenazesi Hatay'ın Hassa ilçesine bağlı Eğribucak mahallesindeki evine götürüldü ilk önce. Burada helallik alındı. Sonrasında tekbirler eşliğinde Çarşı Camii'ne taşındı. Baba Mehmet Tuhal ve anne Feride güçlükle ayakta durabildi. Kardeşleri şehidin Türk bayrağına sarılı tabutuna sarılarak gözyaşı döktü. Bir gün sonra uzman olacaktı Fuat Tuhal. Abinin cenaze törenine üniformasıyla katıldı. Şehidin naaşı cenaze namazının ardından Eğribucak mezarlığında gözyaşlarıyla defnedildi. Antalya'da şehidine ağladı. Hakkari'de şehit düşen polislerden biri de Serkan Çölkesen'di. Gönüllü olarak Hakkari'ye gitmişti genç polis. Şimdi al bayrağı sarılı tabutun içindeydi.
هو بكل خلق عليم.
Baba evine götürülen şehidin naaşı burada gözyaşlarıyla karşılandı. Feryatlar yürekleri dağladı. Şehit polisin cenazesi daha sonra Uncalı şehitliğinde kılınan cenaze namazının ardından burada toprağa verildi. Kayserili şehit Oktay İzgi'nin babası hayatta değildi. Cenazesi ana ocağına götürüldü. Fakat anne Kadriye İzgi oğlunu görmeye dayanamadı, evinden çıkamadı. İki çocuk babası İzgi, Hunat Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından gözyaşları arasında toprağa verildi. Ondan geriye bu görüntüler kaldı.